Futbol dendiğinde aklımıza
Hayat biçimi.
Mücadele.
Hayat.
Hayatın ta kendisi.
Hırs.
Rekabet.
Azim. Hayat.
Hayal.
Daima kazanmak.
Milli forma.
Bir tutku. Hayallerim.
Rol model olmak.
Emek.
Pes etmemek.
Yetenek.
Tutku.
Çocukluk hayali. Emek. Zeka.
Okul takımı.
T F F Meral Celal Aras Spor Lisesi gelir.
Yeteneğine güvenen sevgili gençler, sizler de geleceğin yıldızları arasında yerinizi almak istiyorsanız adres belli.